Abi işte orada bir sıfır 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 var.
Bin lira mı? Ah, ah. Ar arkadaşlar vallahi bayılacağım.
Abi
Ah bana bir şeyler oluyor. Ya böyle abilik görevin var ya. Olmaz olsun böyle abilik görevi ya.
İlayda ve Efe giremez. Ya en fazla ne olabilir ki abi buraya tıklayınca? Allah! Kardeşim sen de kimsin?
Aha ilaç. O ne öyle? İki tane İlayda'm var. Ben zaten bir tanesine katlanamadım. Bu iki tane ne ya? Ya of, ben nasıl anlayacağım hangisinin gerçek olup olmadığını ya? Ya hanginiz siz gerçek İlayda'sınız ya? Of. Tamam tamam, bir şekilde çözebiliriz. Bence soru sorayım size. İlayda'nın kanalının abone sayısı. İlayda'nın kanalının şifresi. İlayda en çok bana ne der? Vallahi atlıyorum. Ya İlayda getirdin bizi buraya var ya. Her şeyi almak istiyorsun abicim, bu ne?
Abi bir gözlük almışım, nasıl?
<laughs> Arkadaşlar şunun gözüne bakın, gözlük. Gözlük değil abi, sana çok büyük olmamış mı?
Nasıl ya? Ayna nerede bakayım? Ya gözlüğe bak, iğrenç olmuş.
<laughs> Arkadaşlar Allah da iğrenç olmuş yani. Neyse neyse sen kıyafetlere bakmaya devam et o zaman da çok şey aldın ya. Allah'ım yarabbim vallahi arkadaşlar.
Abi bundan alalım ya. Bundan alalım ya. Çok güzel pantolonlar.
Ya ondan da mı alacağız? Of ya arkadaşlar vallahi fakir olup çıkacağım buradan ya. Bütün servetim buraya tutturuyor ya. Böyle abiliğin var ya. Abi olmak ne kadar zormuş. Abişimi şimdi anlıyorum.
Aa abi çok güzel, çok güzel, bundan da alalım.
Bundan da mı alalım? Abicim etek mi giyeceğim? Bu çok kısa olmaz, bu olmaz.
Ama soldaki o zaman uzun.
Ya kaç liraymış o, bak bakayım.
yüz lira.
Hey, yüz lira mı?
He, az mı ki?
Yanlış okumuşsundur. Daha azdır o, daha azdır, daha azdır.
Abi işte orada bir sıfır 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 var.
Bin lira mı? Ah, ah. Ar arkadaşlar vallahi bayılacağım.
Abi ben okuma yazma bilmiyorum ya. Emin misin orada lazım? Bir sen de baksana.
Arkadaşlar bin lira yazıyor. Allah'ım yarabbim. Allah fakir olacağım. Tamam. Onu aldıktan sonra başka bir şey almak yok ama, tamam mı?
Tamam son son. Bak şuna bak, ben ne kadar güzel. Şuna baksana. Aa, aa, şunu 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 da abi.
Bu kaç lira? beş yüz lira mı? Vallahi gidiyorum ben kalpten. Ah bana bir şeyler oluyor. Ah bana bir şeyler oluyor. Allah'ım.
Abi saçmalama. Bu senin abilik görevin. Alacaksın tabii ki de.
Ya böyle abilik görevin var ya. Olmaz olsun böyle abilik görevi ya. Tamam al hadi al.
Tamam hadi aldım. Hadi öde sen git oraya. Hadi eve gidiyorum ben de.
Bu, borcumuz. Dur bir eve gidiyorsun ya. Borcumuz ne kadardı? Yani a, şey kasiyer bey ne kadardı?
E, şimdi kardeşim senin borcun altı yüz lira.
Nasıl altı yüz lira oğlum? Senin matematiğin yok mu? Zaten bin liralık bir şey aldık.
Kardeşim ben noob, ben anlamam. Neyse odur.
Arkadaşlar vallahi dolandıracak var ya. Tokat tokat diyeceksin vallahi var ya, neyse. Bu bin lira.
O da beş lira bir şey. O da beş lira. Ya Allah'ım yarabbim ya. Yürü yürü yürü.
Eyvallah kardeşim.
Senin kardeşini var ya, senin kardeşini.
Görüşürüz.
Abi ne yaptın, ödedin mi?
Eee ödedim. Param param kalmadı. beş kuruşum yok. beş kuruşum, beş kuruşum kalmadı. beş kuruşum. beş kuruşum bile kalmadı.
Al. Ben sana verdim beş kuruş. Aa yok oldu, para yok oldu. Aldı.
beş kuruş mu abicim?
Abi ne olacak? Alt tarafı iki üç tane elbise aldım ben. Sen var ne kadar pinti çıktın ya. Pinti style'a.
Pinti mi? Pinti mi? bin beş yüz lira dedik. bin beş yüz lira. Bir tane iki tane kıyafeti bin beş yüz lira kim ödemiş? Kim ödemiş? Kim ödemiş? Sen sen Hadise misin? Sen Adriana Lima mısın?
Vay be. Vay be. Öyle olduk ha.
Sen Selena Gomez misin?
iki üç tane iki üç kıyafet aldık direkt battı gözüne.
Bak.
Giymiyorum lan. Al.
Nasıl giymiyorsun? Tamam hadi gel ilerleyelim.
Giyim.
Hadi gel ilerleyelim.
Tamam hadi.
Ya Allah'ım yarabbim ya.
Tamam lan.
Of ya.
Abi sen eve git. Ben buradan bir yere gideceğim ya. Arkadaşımın yanına uğrayacağım.
Hangi arkadaşın yanına uğrayacağım bakayım? Erkek mi?
Eee Fatma.
Ha tamam o zaman hadi bay bay.
Bay bay abiş.
Arkadaşlar ya bugün de battık. Vallahi billahi battık ya. Hayatımda bu kadar battığımı hissetmemiştim yemin ederim. Var ya içimde şu an bütün paralarımı abişim nasıl benimle batırdıysam İlayda da beni batırıyor. Herhalde bu kader yani ya. Style erkeklerin de bu kader yani, böyle bir şey yok ya. Böyle kaderim var ya, böyle kader olmaz olsun arkadaşlar. <laughs> Anne ağlayacağım şimdi ya. Arkadaşlar şimdi abone olanları okuyacağım. Siz de buraya çıkmak istiyorsanız kanalıma abone olup video like atıp çok yorum yapmanız lazım yani yorumlarda. En çok yorum yapanları buraya çıkartıyorum. Şimdi okuyalım. Ayşe Rana Akdeniz, Doruk X-Pool, Rüzgar ve arkadaşlar İlayda Style yani kardeşimin İlayda'nın kanalına abone olabilirsiniz. İyi butonunda var yani. Ona da abone olursanız çok mutlu olur. O da artık yüz bin abone olmak istiyor. Yani izleyen herkes abone olursa vallahi direkt yüz bin olur. Şimdi Allah takılalım. İlayda da kız arkadaşıyla buluşuyormuş. İçim rahat vallahi yani. Ama aslında bir erkek arkadaşla buluşuyor olmasın. Beni kandırmış olabilir mi arkadaşlar? İnşallah kandırmıyordur yani. Sizce kandırıyor mu kandırmıyor mu yorumlara yazın. Ben de yatayım biraz.
Ne yapsam ne yapsam? Aha orada bir portal gibi bir şey var. Acaba onun içerisine girsem mi ya? Umarım bir şey olmaz ya. Korkuyorum ama burada ne yazıyor? İlayda ve Efe giremez. Ana baba baba baba. Biz ne yaptık size? Burada ne yazıyor? Sakın girmeyin, çok tehlikeli. Ya en fazla ne olabilir ki abi buraya tıklayınca? Allah! Lan ayna mı lan bu? Ana bana benziyor. Sen de kimsin kardeşim?
Kardeşim sen de kimsin?
Lan önce ben sorum, sen kimsin?
Kardeşim ben de turum, sen kimsin ya?
Bak İlayda.
Bak İlayda.
Allah arkadaşlar kaçın. İkizim gelmiş yere kaç. Bak bir de beni kovalıyor. Gelme lan gelme. Efe abişim acilen söylemem lazım. Kaç. Kaç kaç arkadaşlar kaç. Kötü ikizim gelmiş lan, ne kötü ikizi. Bu ikizim bildiğin ikiz ikiz. Kaç kaç kaç. Bak hala geliyor. Kardeşim gelmesene ya, ben seni tanımıyorum. Git ya, gelme gelme.
Ya kardeşim sen de kimsin? İlayda benim ya, git buradan.
Allah ben ne yaptım? Efe bunu görürse beni gebertir. Efe aç kapıyı kardeşim.
Aa, lan o sesler de ne ya?
Efe.
Aha İlayda. O ne öyle? İki tane İlayda'm var.
Yani şey ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? He?
Bu ne? Ben zaten bir tanesine katlanamadım. Bu iki tane ne ya? Olamaz.
Efe yardım et. Benden bir tane daha oluştu.
Ya hanginiz siz gerçek İlayda'sınız ya? Of.
Ben ben. Gerçek ben, ikizim bu.
Nasıl ki? Bu niye konuşmuyor?
Ya kardeşim ben gerçek İlayda. Bu saatte yalan atma.
Ya of, ben nasıl anlayacağım hangisinin gerçek olup olmadığını ya? Tamam tamam, bir şekilde çözebiliriz. Bence soru sorayım size. Geçin bakalım şuraya, kapatalım kapıyı.
Tamam sor. Tamam sor. Hadi buradayız.
Tamam. İlayda'nın kanalının abone sayısı. İlk sen söyle.
kırk yedi bin.
kırk yedi bin.
Allah, ikisi de doğru bildi. Peki İlayda'nın kanalının şifresi.
İlayda bir iki üç.
İlayda bir iki üç.
Allah'ım hangisi gerçek İlayda, ikisi de doğru biliyor ya. Ya ne yapacağız ya? Hmm, hangi şeyi sorsam hangi şeyi sorsam. İlayda en çok bana ne der? Söyle.
Hamsi.
Ne der?
Hamsi.
Allah'ım ikisi de doğru biliyor arkadaşlar. Of, ben bunu nasıl çözeceğim ya? Arkadaşlar yorumlara yazın yani, ne sormam lazım hangisinin gerçek olduğunu bilip bilmem için yani. Çünkü böyle ya hangisinin gerçek olup olmadığını bilemem ki. Düşünüyorum düşünüyorum yani. Bunu ne kadar soru sorsak da işte aynısını söylüyor. Acaba ikizi ya, of kafam iyice yandı ya. Vallahi suya atlayacağım ya. Ben vallahi suya atlayacağım, çıldıracağım ya. Allah.
Hamsi Efe gel buraya.
Hamsi Efe gel buraya, gel gel.
Allah'ım bak ikisi de bana hamsi lan. Oğlum bana hamsi demeyin, sizsiniz hamsiler. Maymunlar.
Hamsi Hamsi.
Hamsi Hamsi.
Allah çıldıracağım bak, bana hamsi diyorlar, çıldıracağım. Aa!
Ya Efe çok mantıklı. Arkadaşlara sor, yorumlarda hangimiz gerçek veya bize sorular sorsunlar. Hangimizin gerçek olduğunu oradan görebilirsin.
Lan tamam da ikinize de soru soruyorum, ikiniz de aynı şeyi cevaplıyor, aynı şeyi söylüyorsunuz.
Ama işte arkadaşlar bizim hangimizin gerçek olduğunu biliyorlar. Ona göre sorular soracaklar ki belki bu İlayda bilemeyecek, pis İlayda.
Sensin lan pis İlayda.
Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse o zaman söylüyorum. Benim kanalımın abone sayısı.
yedi yüz beş bin.
yedi yüz beş bin.
Allah'ım ikisi de doğru biliyor ya. Allah'ım ya Rabbim ne yapacağım ya. Of bizim babamızın adı.
Hakan.
Hakan.
Ya of ya, ikisi de gerçeği biliyor arkadaşlar, ben ne yapacağım ya? Ben ne yapacağım, hangisi doğru ya? Vallahi çıldıracağım ya. Hı, arkadaşlar öyle bir soru sormalıyım ki sadece İlayda ile benim bildiğim, anladın mı? Başka kimsenin bilmediği. Ne olabilir? Ne olabilir? Ne olabilir? Arkadaşlar düşünüyorum düşünüyorum bulamıyorum da ya. Acaba ne olabilir? İlayda.
Ha.
Ha.
Allah'ım siz nesiniz öyle ya?
Biz ikiziz.
İlayda biz siz misiniz?
Ha.
Biriniz gerçek değil, biriniz sahte.
Vallahi bilemeyeceğim Efe. Onu sen bileceksin artık.
Vallahi bilemeyeceğiz Efe. Onu sen bileceksin artık.
Allah'ım vallahi ikisi de gerçek olmasın. İkisi de sahte olsun. Ben İlayda'dan kurtulayım. Vallahi bak ya. Ne olur Allah'ım bana yardım et yani. Ben bir tanesine zaten katlanamıyordum. İkincisi gelmiş. İkincisine hiç katlanamam yani. Of ya. İlayda'nın matematiği kötüydü. Bakayım soru sorayım. beş artı yedi.
on üç.
on beş.
Ben de gerçeğini bilmiyorum ki. <laughs> Dedik gerçeğe. Arkadaşlar ben hangisinin gerçek olup olmadığını çözemiyorum yani. Herhalde çözemeyeceğim. Siz bu evde ne yapıyorsanız yapın. Ben gidiyorum otelde kalmaya. Vallahi yani ben bunlara dayanamam arkadaşlar. Vallahi ben burada kanser olurum. Bayılırım giderim yani. Gideyim hemen bir. Vallahi gideyim otelimde kalayım. Böyle İlaydalardan kurtulayım yani arkadaşlar. Böyle bir şey yok yani. Zaten bir tanesine katlanamazken ikincisine asla katlanamam. Vallahi bu otelin de otelin...
O'su gitmiş, T'si kalmış, anlamadım ki. Neyse gidelim gidelim en üst kata. Ah on numara. Hop arkadaşlar burada yatarım. Vallahi mis gibi kıyak yer. on numara ne güzel böyle. Oh mis. Yattım burada. Aynen şurayı da kapatayım. Kapısı da buradaymış. Bu odada yatarım. Yatakta tek kişilik olsun ama. Yatarız yani. Allah telefonum çalıyor. Efendim. Arkadaşlar telefon görüşmesi yaptım da İlayda aradı. Vallahi çıldıracağım ya Rabbim ya. Of. Arkadaşlar İlayda'nın sesi mi geliyor? Buraya mı geliyorlar yoksa? Of ya Allah'ım.
Merhaba abiş.
Merhaba abiş.
Aaaa, vallahi kafayı yiyeceğim, sıyıracağım ya. Oğlum siz başıma bela mısınız ya? Vallahi atlıyorum. Aa! Aa, aa, hala başım ağrıyor ya. Bu bir kabus mu neyim ya? <laughs> Arkadaşlar.
Abiş.
Ah, beni boğun ne olur ya. Allah'ım gideyim, gelmeyin artık ya. Gelmeyin artık ya. Arkadaşlar bunlar ne böyle baş belası iki tane. Vallahi bak ya hala geliyorlar ya. Lan gelmeyin gelmeyin. Ah, koş koş koş.
Abiş gel buraya, bizden kaçamazsın.
Kaçarım kaçarım. Kapıyı kapıyı kilitle kilitle. Oh.
Ya abi gel şuraya ya.
Yürü git ya, yürü git ya, yürü gidin oğlum, yürü gidin. Bırakın beni ya.
Abicim beni bir bırak.
Allah'ım ya.
İlayda gel şu camları kıralım ikiz kardeşim.
Arkadaşlar şurayı da kapattım mı? Ha, burada yatayım. Burası dışarıyı ses de geçirmiyor, şey de geçirmiyor. Buraya gelemez yani, imkansız. Aa. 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 Ay, belim de iyice tutulmuş. Lan bunlar nasıl girdi?
Abiş.
Aa, kabus bu.